Gel, giderken rahat olun.
Merhaba arkadaşlar.
Sabah çatalıyla batırdıydım yok.
Bugün üzüm çiğniyoruz. Üzüm sırası çıkaracağız.
Ondan sonra da bir daha durmayı iyi hatırlıyorum.
Sülalecik. Bakı dedemin üzümleri.
Ya sana kapattırayım.
Dur babacığım, dur la dur. Babamla işte çiğniyor.
Yiğit hadi taş abi. O kadar meraklıyım.
Dolan üzümler. Dur
Ben de sana.
Bak onu yaklaştır.
babacığım, dur aşkım.
Hiç çok sakin olun. Şuraya kapışma.
Bak.
Ahmet'in elinden alın onu. Ahmet.
Aa, çok güzel oldu.
Üzüm buradan. Dur, dolsun,
Ahmet'in
Ya abi de ya.
dolsun, dolsun ondan sonra dur.
Ahmet.
Oynaşma. Bak oynaşma.
Ahmet sen müdahale etme. Ahmet ellemesin.
Ahmet bırak karı. Kız.
Ha sen buradan mı?
Bırakın tamam oğlum. Bırakın karı.
Ya.
Yarısını dışına döküyorsunuz be.
Bak.
Ahmet çekilin bir.
Bunu ben alayım.
Çekil. Çekil. Yiğit oğlum çık sonra. Tamam babam sen götür.
Şöyle dökerken helkenin damlası dışına gitmeyecek değil mi?
Şöyle döküyorum dedi bu.
Aha.
Götüreyim götür. Şu helkene diye burada duruyor.
Üzüm böyle çiğniyor arkadaşlar.
Gözüm gel ona dolduracağım.
Bizim burada böyle çiğneniyor. Akarköy'de. Akarköy kanalını takip edelim.
İlk defa bu helke bu kadar çok doldu. <laughs>
Tamam onu sonra da şey yap.
Dur aman iyi onu götüremez.
Yiğit götüremez onu.
E Yiğit götüremeyecek.
Ha?
Onu kendiniz götürün.
Ahmet.
Dolsun kendiniz götürün.
Oraya tehlikeli şey yap.
Yavaş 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 tamam.
Sakin.
Bekle.
Sakin.
Yavaş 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 yavaş. Buradan haranalara dolduruyoruz arkadaşlar.
Arkasından da elin birini.
Yavaş yavaş yavaş. Oğlum çekil la. Bir gidin la gari. Burada şey yapanlar eleniyor.
Tamam. Onu, onu iyice doldurma.
Bunun altını şey yapıp toprağa bulandıracağız arkadaşlar.
İyi de onu götür.
Altını yak.
Tamam.
Karanı.
Şu herkes yanaş.
Burada çiniyorlar. Bakı dedemin üzümleri. Yavaş babacığım. Yavaş oğlum. Öbür tarafından şey yap oğlum. Yavaş baba.
Niye sakin olma?
Yavaş babacığım.
Her şeyi öğreniyorsun, bilgi gösteriyor. Ateşi şu kazanın altına yakacağız diyor sana.
Ondan sonra hemen sandırıyorsunuz. Beni öyle olmuyor artık. Allah Allah.
Yavaş az.
Bunu da ben götüreceğim. Tamam mı? Tamam. Bir tane daha koyayım hadi götürün.
Şimdi onu kenara koy bir Ahmet.
Oğlum babam.
Tamam ya. Baba.
Tamam tamam.
Şimdi onu hiç yıkma yıkma uğraşma. Koy kenara.
Bir daha geçeyim baba.
Şuna güzelce şunu da yerken.
Çiğnemeyi bıraktıkları çok belli.
Şimdi sonunda elini birleştirince oynama yarayacak.
Yani yavaş çiğniyor. Bunu da ben götüreceğim.
Şuna götürüyorum.
Al götür. Hayır onu çocuk götüremeye daha Bunu mu?
Neye kaldıracağım oğlum? Üzüm pekmez böyle yapıyor.
Bayağı bir dolduralım. Ee, babam da.
Heh, şuradan da.
Ya.
Dur ona basmayacağım şu.
Gitti oldu mu? Bak düştüm de babaya.
Ha?
Dur ona bas ha.
Elini yıkadı.
Anneanne. Ben de bakmak istiyorum.
Bak sen babayın kucağına çık.
Kaldırabiliyor mu bakayım?
Tamam. Sen götürme onu hadi hadi.
Arkadaşlar bir dahaki videolarda görüşmek üzere.